Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir içerikle beraberiz. Bir arkadaşımı kameraman olarak kandırdım. Şimdi kendisine kamerayı teslim edeceğim. Evet. Eren Bey, hazır mısınız kameramanlık yapmaya?
Hazırız.
Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyoruz? Güzel bir gün. Starbucks'a geldik.
Dublin'de bir pazar günü, güneşli. Görüşlerinizi alalım.
Yani arkadaşlar böyle beklemeyin Dublin havasını hep. Yılda 2-3 kere falan dermişim.
<laughs> 4 kere diyelim, <laughs> anlaşılır.
Aynen.
Evet, bugün Starbucks'tayız. Starbucks'ın fiyatları ile ilgili bir video yapacağız. Şimdi içeri geçip kahvemizi ve yiyeceklerimizi alıyoruz. Ben hep karamel macchiato içiyorum. Evet. Yeşil çay mı? Hello, how are you?
Good.
Good. Can I get a grande caramel macchiato and green tea, please? Can I get the chocolate chunk cookie, please?
Anything else?
That's all, thank you.
Can I ask your name?
Doga.
Do.
D-O-G-A.
D O.
G-A.
Where are you from?
From Istanbul, Turkey.
Oh.
Where are you from? Brazil?
No. Honduras.
From where?
Honduras.
Honduras. Oh.
You know what I understood? Sivas.
<laughs>
<laughs>
You know what is Honduras?
Yeah, I know.
Kind of.
I know.
We live here like 4 or 5 years.
Oh.
What about you?
2 years.
Nice. Evet kanka.
Sivas'ı görüyorum ya.
Bir de buraya gelip hani dil okulunda böyle kalan da çok var. Adam mesela Hondu Sivas değil mi? <laughs> Kanka.
Çok iyi ya. Oğlum, kamerada olduğumuzu bilmiyordum ya.
Ya işte böyle unuttururum.
Ya.
Honduraslı Noe kardeşimiz bizi, evet Sivaslı Noe bizi çok güzel karşıladı ama hani bu ekstrem bir durum.
Sivas'ın o.
Normalde böyle bir şey yok yani. <laughs> Merhaba merhaba yaparlar.
Aynen.
Kendisi bizi büyük ihtimal Latin gördü görünüşümüz dolayısıyla ve bize sıcakkanlı davrandı. Evet, bir tane brownie yokmuş. Çikolatalı şey aldık, kurabiye aldık. Bir çay bir kahve aldık. Şimdi oturalım. Bakalım bunlar pahalı mıymış, ucuz muymuş? Diğer ülkelere göre nasılmış fiyatlar? Bakalım bakalım kaç para ödemişiz ve neler yiyip içmişiz. Evet arkadaşlar, bir tane Grande Caramel Macchiato'muz var. Orta boy. Sen ne çayı almıştın?
English breakfast tea.
Normal bildiğimiz siyah çay bir tane. O da aynı boy. Bir tane de şöyle brownie bulamadık.
Normal şeye.
Normal bildiğiniz işte çikolatalı kurabiye aldık. Hani sadece kahve fiyatlarına bakmış olmayalım diye. Evet, şimdi fişimiz gördüğünüz gibi. Bu ismimiz yazıyor. Şöyle kafkamı çekeyim netlesin. Evet, Grande Caramel Macchiato'ya 5 euro 20 cent vermişiz. Çaya 3 euro vermişiz. Cookie'ye de 3 euro vermişiz. Yani 10 euro 70 cent bir bütçe harcamışız. Böyle bir kahve içip keyif yapabilmek için. Şimdi burada asgari ücret ne kadar derseniz her videoda farklı bir şey sallıyorum ama 1500-1600 euro olması lazım. Ben onu Mehmet'e söylerim, oraya doğrusunu koyar. Yani Türkiye'de şu an 4 küsürken kahveye 50 lira veriyorsun. Burada 1500-1700 arasındayken 10 euro veriyorsun. Tabii ki artık bunun hesabını İzleyicilerimiz yapabilir. Ama bana sorarsanız yani Dublin çok ucuz bir yer mi? Değil ama yani ortalama maaşlara göre çok daha rahat yaşayabiliyorsunuz. Hani çok ucuz diyemem ama kesinlikle aldığınız parayla hani hakkını verebiliyorsunuz geçirdiğiniz bir ayın. Yani bir kahve burada 5 euro, hani orada 10'la çarpın 50 lira. Bu şekilde karşılaştırabiliriz. Diğer ülkelerde de gelecek bu arada Starbucks fiyatları vlogları gezdikçe. Oralarda da hani İrlanda'nın hem maaş olarak yüksek ama aynı zamanda da ücret olarak da hani masraf olarak da yüksek bir yer olduğunu da göreceksiniz. O zaman yiyelim ya, kurabiye soğudu artık. Güzel gözlerini çekelim. Ben kendim alırım şimdi çatal.
Zaten cookie ya bunu böyle şey yapacaksın, yiyeceksin abi elinle. Güzel.
Allah var, doğru söyle. Güzel mi yoksa öyle meh bir şey mi yani?
Ben güzel ya, ben severim abi.
Starbucks'ın dandik kurabiyesi mi?
Yok güzel güzel.
Güzel mi?
Kaç paraydı bu?
3 euro kardeşim.
3 euro. Şu an 1 euro 15 TL mi?
1 euro 16 TL olması lazım.
48 TL.
48 TL'lik kurabiye yedik.
48 TL. 48 TL kurabiye vermem.
<laughs>
<laughs> Ben vermem.
Ama işte sen euro kazanıyorsun, anladın mı? Sen vermiyorsun ki.
Ya euro kazanınca da ben vermiyorum. <laughs>
<laughs>
Yok şaka yapıyorum. Veriyoruz.
Geldiğinde bir kurabiye yersin yani Starbucks'ta.
Her gün günü
Hiç düşünmezsin en azından. İki kere düşünmezsin bir kahve bir kurabiye alırken. Sen mesela alıyor musun Spar'dan işte bu marketlerden falan kruvasan, poğaça moğaça bir şeyler?
vaktim yoksa hemen hızlıca alıyorum.
Alıyorsun oradan bir sandviç falan 3-5 euro bir şey verip geçiyorsun.
Ama yoksa tercih etmiyorum abi. Sevmiyorum o kadar.
Neden tercih etmiyorsun? Kalitesi mi kötü yoksa fiyatları?
Yağlı abi, çok yağlı. Rahatsız ediyor ya.
Fiyat olarak ne dersin ya? Özellikle dışarıda yemek içmek fiyatları olarak hani kahvesi olsun, birası, patatesi, makarnası.
İrlanda bence yemek olarak yemek, restoranlar bence pahalı. Şimdi bu arada pahalı derken kime göre pahalı, neye göre pahalı? Türkiye'ye göre pahalı. Ama mesela geçen hafta ben İsviçre'deyim biliyorsun anlattım. Oraya göre burası daha ucuz. Barcelona, sen de daha iyi biliyorsun. Barcelona daha ucuz.
Barcelona pahalı olmasına rağmen Barcelona buradan daha ucuz yani.
Aynen, Barcelona daha ucuz.
Bir de Barcelona'da hani zaten olabildiğince yiyecek içecekleri göstermeye çalıştım. Hani biraz daha ucuz bir fiyata aldığınız kalite hani 2-3 kat daha yüksek. Yani hani şu kurabiye vesaire değil tabii, orada gittiğiniz yediğiniz yemek falan inanılmaz kaliteli yani. Burada biz çıkıyoruz arkadaşlarla, birinin doğum günü oluyor. Herkes hamburger pizza söylemiyor mu kanka restoranda?
Aynen.
Hiç kimsenin ben böyle deniz mahsulü linguine yediğini doğru düzgün görmedim burada yani. Çok nadir. Bir de sokak lezzeti ne bileyim işte kültürel lezzetler falan pek yok yani. Hani hep tipik şeyler.
Burada o kadar para vermene rağmen yediğin yemeğin tadı yok.
Şu cümleyi bir daha tekrar eder misin ya? Bunu kanalımın mottosu bu yapmak istiyorum. O kadar katılıyorum ki. İrlanda'da ne kadar para verirseniz verin yemeğin tadı yok dedik yani, inanılmaz.
Yok arkadaş. İşte Türkiye'ye gidince işte Doğa mesela sucuk getiriyor.
Gerçekten böyle. Aynen öyle.
Aynen ben de aynen.
Tulum peyniri sucuk getirdim. Bir rakımız var gibi kanka.
Adam demlik getirdi, demlik.
Bu arada yeni eve taşındım arkadaşlar. Kira fiyatlarını da çok sormuşsunuz. Kira fiyatlarıyla beraber yeni ev vlogu gelecek. İşte ben nasıl buldum, nasıl ettim, ev arkadaşım nereden, hangi firmadayım. Şu an işte bir tane firmadaki takımdan.
Adam sizin için uğraşıyor arkadaşlar.
<laughs> Şey desene kanka, abone olun ve like tuşuna basın, bildirimleri de açın de ama.
Arkadaşlar abone olun. Şöyle şeyler var değil mi? Şu sağa yukarıya tıklayın.
Aynen.
Oradan kolayca görürsünüz her şeyi.
Söyle, bildirimleri açın de.
Bildirimleri açın. Notification.
Eyvallah. Şimdi yeni çalışmaya başladığım firmadaki arkadaşımla bir eve çıktım Dublin 8'de. Onun da videosu gelecek. Bu videoyu çok uzatmayayım. Şöyle kahveyle beraber artık noktalayalım. Biz de gidelim, güneş batmadan biraz günün tadını çıkaralım arkadaşlar. Evet, Dublin'deki Starbucks vlogumuz bu şekildeydi. Başka markaları da görmek istiyorsanız işte kalite, fiyat, performans vesaire gibi kriterler üzerinden yorumlara bırakabilirsiniz.
Yorumlara ulaşabilirsiniz.
Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.
Sağlıcakla kalın. Yediğiniz yemeğin tadını çıkarın.
<laughs> Değerini bilin. Dublin'de tadı çok kötü. <laughs>